Diğer kağıtlar da neyse. Neyse. Merhabalar, merhaba.
Şu köşeyi bilmiyorum şu an.
Hazır mıyız arkadaşlar? Sevgili basın emekçileri, bugün partimizin İzmir İl binasına alçakça bir saldırı gerçekleştirildi ve Deniz Poyraz kardeşimiz katledildi. Evet, bu gerçekten alçakça bir saldırıdır ama göz göre göre gelen bir cinayettir. Şunu öncelikle belirteyim. Burada sadece rastgele bir kişiyi öldürmeyle sınırlı bir plan söz konusu değildir. Bugün İzmir İl Örgütümüzde saldırının gerçekleştiği saatlerde yaklaşık kırk kişilik yönetici grubumuzun bir toplantısı vardı. Daha önce planlanmış olan bu toplantı acil bazı nedenlerden dolayı ertelendi. Yani burada plan açıktır. Yapılmak istenen şey bir katliamdır. Biz bu katliam planlarını yakından tanıyoruz. Zaten İzmir İl binasına girip oradaki tabloyu gören arkadaşlarımız öyle bir iki kurşunla hedef gözeterek öldürme amaçlı bir saldırı olmadığını da açıkça görüyorlar. Çünkü tam anlamıyla tarama yapmış katil, yani kim varsa öldürmek üzere ateş açmış. Bu katliam aynı zamanda bir provokasyondur. Bunun çok tehlikeli bir provokasyon olduğunu herkesin, Çok net görmesi gerekiyor. Aylardır söylüyoruz. Bu iktidar kaostan besleniyor. Tehdit ve şantajla demokratik muhalefeti susturmaya çalışıyor. H D P'yi her türlü yolu kullanarak susturmaya, sindirmeye uğraşıyor. Kobani davası bu amaca yöneliktir. Kapatma davası da aynı amaçla harekete geçirilmiştir. Hukukla ve siyaset yoluyla bizimle baş edemeyenler şimdi silahlı katillerini devreye sokmuşlardır. Burada yapılmak istenen geçmişte benzerlerini gördüğümüz kanlı oyunların tekrarı gibidir. yedi Haziran bir Kasım arası yaşananları boşuna hatırlatmıyoruz. Ama sadece biz hatırlatmıyoruz değerli basın mensupları. İktidarın başı da, A K P'nin genel başkanı da açıkça yedi Haziran'ı unutmadıklarını söylüyor. yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş arasında neler yaşandığını şimdi ayrıntılı anlatmama gerek yok. Orada da benzer planlar söz konusuydu. İl binalarımıza saldırılar gerçekleşti. Çalışanlarımız katledildi. Meydanlara bombalar atıldı. Canlı bombalarla yüzlerce kişinin hayatı, canı alındı. Bu ülke kana bulandı. Şimdi de yarattığı bu karanlık döngüden, bu kanlı ve kirli çukurdan kurtulamayacağını anlayan iktidar kaos planlarını devreye sokmuştur. A K P Genel Başkanı'nın bir süre önce Rize'de İYİ Parti Genel Başkanı ve heyetine yönelen linç girişiminden sonra yaptığı açıklamayı da unutmayın. Bunlar daha iyi günleriniz. Daha neler neler olacak. Soruyoruz. Bu sözünüzü bir, bir kez daha tekrarlayıp açıklayın. Ne demek istediniz? Bu sözün altını doldurmak zorundasınız. Her gün, herkesi, her kurumu tehdit eden, hedef gösteren iktidarın küçük ortağı, Bu saldırı karşısında ne diyor? Sözü nedir? Gazetecileri, siyasetçileri ve en başta partimizi, bütün demokratik kitle örgütlerinin yöneticilerini, bütün muhalefet partilerini hedef gösteren iktidarın küçük ortağı da bu saldırıdan sorumludur. İktidar bir bütün olarak bu saldırının sorumlusudur. Her gün nefret diliyle konuşan, düşmanlaştırma politikasını tek yol olarak kullanan, toplumu kutuplaştıran, çatışma ortamını tahrik eden iktidar, bu cinayetin de bundan sonra işlenecek benzer cinayetlerin veya katliam girişimlerinin sorumlusudur. Değerli basın mensupları, İzmir il binamız yaklaşık bir buçuk yıldır kuşatma altında. Oraya çeşitli çevrelerden provokatörler gönderiliyor. İzmir il binamızın etrafında sayısız polis ve emniyet aracı var. Bu şahıs bugün saat on otuzda göstere göstere elinde silahla binamıza girebiliyor ama bunu oradaki yüzlerce polis görmezden geliyor ya da yol veriyor. Bunların hepsinin peşinde olacağız. Hukuk yoluyla hepsinin hesabını soracağız. Demokratik siyaset yoluyla da bütün bu provokasyonları boşa çıkaracağız. Provokasyonların sorumlularının da halk önünde, sandıkta ve demokratik siyasetin bütün alanlarında hesap vermesini mutlaka sağlayacağız. Sevgili arkadaşlar, burada yapılan saldırının tek hedefinin ve asıl hedefinin H D P olmadığını herkesin artık daha açık görmesi ve dile getirmesi gerekiyor. Bir süredir ortaya saçılan iddialar, Sedat Peker'in ifşaatları her geçen gün iktidarın itiraflarına ve ikrarlarına dönüşüyor.
Bu iddiaların içinde katliamlar var. Korkunç, kirli uyuşturucu ticareti, cinayetler, cinayetlerin üstünü örtmeler, talan var. Öyle bir kirli girdap yaratmış ki bu iktidar, bu iddialar karşısında bir tek kelime söylemeye cesaret edemiyor. Çıkıp da açıklama yapmak adına konuşan iktidar mensupları ise açıkça bunların hepsini itiraf etmiş oluyorlar. Yapılmak istenen bellidir. Bir kaos planı, bir iç çatışma hesabı devreye sokulmuştur. Biz bunun farkındayız. Acımız büyük, öfkemiz derin. Ama demokratik siyasette kararlılığımız da en az öfkemiz ve acımız kadar kesindir. H D P provokasyonların farkındadır. Bu iktidarın ömrünü uzatmak için her yola başvuracağını görmektedir. Bunları demokratik siyaset yoluyla, siyaset zemininde hukuk yoluyla boşa çıkarmak için sonuna kadar kararlı mücadelesini devam ettirecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. H D P bu ülkede demokrasi, demokratik geleceğin ve barışın en büyük güvencesidir. Elbette bütün bu oyunlara ve Deniz kardeşimizin katledilişine karşı sesimizi en gür şekilde yükselteceğiz. Demokratik siyaset alanında her türlü meşru mücadele yolunu kullanacağız. Her alanda bu oyunları boşa çıkarmak için yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Şimdiye kadar saldırılarla, tehditlerle, davalarla, tutuklamalarla bizi bu yoldan vazgeçiremeyenler provokasyonlarla da aynı sonuca ulaşamayacaklardır. Ne cinayetler bizi durdurabilir, Ne kumpas davaları, ne tehditler. Bu ülkenin halklarına sözümüz var. H D P bu ülkenin geleceğinin demokrasi, barış ve özgürlük üzerine kurulması konusunda en kararlı şekilde mücadelesini sürdürecek, en etkili muhalefeti ortaya koyacaktır. Ve bütün bunları provokasyonları boşa çıkaracak bir kararlılıkla, bir azimle ve disiplinle yapacaktır. Bu saldırı sadece bize karşı değil. Elbette halkımız katledilen Deniz kardeşimizin anısına sonuna kadar sahip çıkacaktır. Katillerin hesap vermesi için sonuna kadar mücadele edecektir. Ama bunu sadece H D P'ye bırakmaya kalkarsa demokrasi çevreleri, muhalefet partileri o zaman bu kaos planının sahiplerini sevindirirler. Sevgili basın mensupları, bizim buradan açık bir çağrımız var. Demokrasiden, barıştan, adaletten yana olan herkes şimdi H D P etrafında kenetlenmelidir. H D P etrafında kenetlenmek, geleceğimize, gençlerimize, emekçilerimize sahip çıkmaktır. H D P etrafında kenetlenmek, demokratik siyaseti savunmaktır. H D P etrafında kenetlenmek, kirli ve kanlı kaos planları peşinde koşanlara dur demektir. Kimsenin en ufak bir tereddüt, bir çekingenlik göstermeye hakkı da yoktur, lüksü de yoktur. Her türlü çekingenlik, ürkeklik, kaos planlarının sahiplerini, cinayet ve katliam planları yapan, yapan odakları cesaretlendirmekten başka bir sonuç doğurmayacaktır. Şimdi çok açık bir çağrı yapıyorum. Mecliste bulunan ve bulunmayan bütün siyasi partilerin başkanlarıyla en kısa zamanda bir araya gelelim.
Gelişmeleri birlikte değerlendirelim. Bu kirli, kanlı ve karanlık oyuna karşı ortak tutumu Türkiye halklarına hep birlikte gösterelim. Bunun için vaktimiz az, gecikmeye hakkımız yok. Bu ülkenin bu konuda yan çizmeye, zamana oynamaya ve oyalamalara tahammülü yok. O nedenle tekrar ediyorum, mecliste bulunan ve bulunmayan bütün muhalefet partileri en kısa zamanda başkanlar düzeyinde bir araya gelmelidir. İktidarın ve varsa başka karanlık odakların, bunlarla birlikte hareket eden, bunlardan cesaret alan bütün çetelerin karşısına hep birlikte çıkmak zorundayız. H D P ülkenin barış umudu için, demokratik gelecek hasreti için üzerine düşen sorumlulukları yerine getirecektir. Bugüne kadar nasıl yerine getirdiyse bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir yoluna. Değerli arkadaşlarım, gerçekten acımız büyük. Deniz kardeşimiz gencecik bir arkadaşımız. Bir süredir partimizde çalışan, İzmir İl Örgütümüzde çalışan, annesinin rahatsızlığından dolayı parti çalışmalarına ve İzmir İl Örgütümüzün işlerine yardımcı olan bir üyemizdir. Mardin Ömerli doğumludur. Ve çok büyük bir tesadüf, sonucu acı bir tesadüftür bu aynı zamanda, tek başına İzmir İl Örgütümüzde bulunmaktaydı. Eğer daha önce planlanmış yaklaşık kırk kişilik toplantımız ertelenmemiş olsaydı, sadece Deniz kardeşimizi değil, bugün bu ülkeyi büyük acılara, halkımızı derin acılara boğacak, geleceğimizi karartacak daha büyük bir katliam yaşanabilirdi. Ama katliamları sayıyla ölçmeye kalkmak da yanlıştır. Deniz Poyraz'ın öldürülmesi bir cinayet değildir, bir katliamdır.
Deniz Poyraz'ın öldürülmesi bize, hepimize yöneltilmiş alçakça bir saldırıdır. Sevgili Deniz, senin anını, o onurlu yaşamını ve o güzel mücadeleni sürdürmeye söz veriyoruz.
Devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Evet sevgili Deniz, hasretini çektiğin demokratik yaşamı da, hayalini kurduğun güzel geleceği de içinde bir çiçek gibi suladığın barışı da mutlaka getireceğiz. Sana söz, sana yemin.
Deniz Poyraz onurumuzdur.
İktidar,
Deniz Poyraz onurumuzdur. Deniz Poyraz onurumuzdur. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
sevgili arkadaşlar, çok değerli kardeşim Rakel Dink'in sözü bütün etkisiyle gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Karanlıktan katiller yaratan anlayış iş başındadır. Bu anlayışı durdurmak hepimizin onur görevidir. Hepimizin sorumluluğudur. H D P bu sorumluluğu bütün demokrasi güçleriyle birlikte mutlaka ama mutlaka yerine getirecektir.
Bir de şu anda çalışmalarımızla ilgili bilgiler soruluyor. Ee, neler yaptığımıza dönük sorular geliyor. Değerli eş genel başkanım Pervin Buldan İzmir'e doğru yola çıktı İstanbul'dan. Milletvekillerimiz, M Y K üyelerimiz, parti meclisi üyelerimiz İzmir'de toplanıyorlar. Bizler burada bir kriz koordinasyonu oluşturduk. Bütün gelen bilgileri burada değerlendiriyoruz. İzmir'le ve bütün teşkilatlarımızla çizdiğim çerçeve içinde iletişimimizi sistemli ve yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Çalış, yarın cenaze töreni olacak. Ben de arkadaşlarıma katılmak üzere buradaki arkadaşlarımla birlikte İzmir'e geçeceğim. Son sözü biz değil, Deniz kardeşimizin annesi söyledi. O söylesin. Bugün televizyondaki açıklamasında kullandığı sözü şimdi sizlere de bir kez daha aktarayım. Deniz bir gitti, bin gelecek.
Buralardayım ben, biraz takılır sonra giderim. Bir şey değil mi?
Koşarak.